Kakaolu kurabiye yapıyoruz.
İçine neler koydun Elif Yağmur?
Yumurta, yağ, un, kakao,
Şeker kattın mı?
şeker.
Sen seviyor musun bu kurabiyeyi?
Evet.
Çok mu güzel oluyor?
Evet. Aynı zamanda da zor.
Kurabiye piştikten sonra şerbetin içine mi katılacak o?
Evet. Gerçekten zor karıştırılıyor.
Elini sok istersen, ver kaşığı bana. Hadi elinle yap.
<laughs> Vıcık vıcık. <laughs> Çok güzel.
Ellerini yıkadın değil mi sen önce?
Evet. Ellerimizi yıkamadan kurabiye yapmıyoruz. Yoksa bunu yiyip de hasta oluruz.
Aferin.
Ama mis gibi kokuyor, acaba yesem mi?
Pişmeden yenmiyor ama değil mi?
Hı hı. Ben şaka yapıyorum.